Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Pojav Launcher silah modu nasıl indirilir onu göstereceğim. Hızlıca videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bize Chrome'a lazım, yani bir tarayıcı lazım. Tarayıcımızı açıyoruz. Açıklama kısmında verdiğim linkten buraya gelebilirsiniz. Bu sürüm arkadaşlar 1.16.5 ve üstü çalışır. Yani yok 1. Evet 18 falan da var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada 1.6.5 seçeceğim. Sonra arkadaşlar aşağıdaki download'a tıklayacağım. Topladıktan sonra arkadaşlar burada tıkladıktan sonra 5 saniye bekleyeceğiz. Tekrardan diyorum, bu 1.6.5 ve 1.18'de çalışır. Bir de indir diyeceğim. Ve ayrıntılar dirip gördüğünüz gibi indiriliyor arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi ZArchiver'e gireceğiz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan download'a gireceğiz. Burada arkadaşlar modumuzu seçeceğiz. Basılı tutup cache kopyala diyeceğiz arkadaşlar. Sonra buradan cihaz hafızası diyeceğiz. Android data, pardon. Sonra aşağı geleceğiz. Burada Pojav Launcher'e gireceğiz. Burada arkadaşlar bakın sağ üstte 3 nokta var. Bir dakika. Files'e tıklayacağız. Arkadaşlar sağda 3 nokta var. Buraya ayarlara tıklayacağız. Dosya yönetici diyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Sizde burada Minecraft olmayabilir. Minecraft olmazsa sağ üstte 3 noktaya tıklayacağız. Ayarlara tıklayacağız. Dosya yöneticisine tıklayacağız. Sonra arkadaşlar gizli dosyalara göster var. Gizli dosyaları göster. Açacağız bunu. Geri çıkacağız ve Minecraft geldi. Minecraft tıklayacağız. Mods'a gideceğiz. Buraya yapıştıracağız. Evet arkadaşlar şimdi çıkalım buradan. Pojav Launcher'e gireceğiz. Arkadaşlar siz Minecraft'ta zaten Forge kurmayı format öğrenmişsinizdir. Öğrenmediyseniz lütfen söyleyin, tekrar çekerim veya kanaldan izleyebilirsiniz. Sonra arkadaşlar oyna diyeceğiz. Ve evet arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Şimdi bunun hızlıca açılmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar oyuna girdik. Arkadaşlar bize bakın burada bunu indirmemiz gerekiyormuş. Şimdi arkadaşlar bunu indireceğiz. Gördüğünüz gibi OBF US KT. Çıkıyoruz arkadaşlar. Çıktıktan sonra arkadaşlar 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan hepsini silelim. Sonra arkadaşlar Chrome'u tekrar açıyoruz. Tekrar buraya tıklıyoruz. Buraya arkadaşlar şöyle hızlıca yazalım. KT mod arkadaşlar. Bir dakika. OBS KT mod yazıp tıklıyoruz. İlk çıkan tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan Files tıklayacağız. Bu arada arkadaşlar bu modu ben açıklama kısmına koyacağım. Siz merak etmeyin. Sonra arkadaşlar buradan 1.16.5 seçeceğiz. Buradan download diyeceğiz arkadaşlar. Sonra bekleyeceğiz. 5 saniye bekliyoruz gördüğünüz gibi. Evet 5 saniye dolduktan sonra arkadaşlar yine indir diyeceğiz. Çıkacağız buradan. ZArchiver'e gireceğiz. Tekrar arkadaşlar pardon. Lan nereye girdim? Download'a gireceğiz. İndirdiğimizi başlığı tutacağız. Kopyala diyeceğiz. Burada cihaz hafızası, Android Data. Burada arkadaşlar en aşağı geleceğiz. Platform'a girip Files'e gireceğiz. Minecraft'a gireceğiz. Sonra buradan Mods'a gireceğiz. Mods'a tıklayacağız arkadaşlar. Sonra kısa tekrar Pojav Launcher'e giriyoruz.
Oyna diyoruz. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımız açıldı. Şimdi buradan tek oyunculu diyeceğiz. Yeni dünya diyeceğiz. Arkadaşlar bütün bakın iki mod zaten. İki modun da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Merak etmeyin. Şimdi hızlıca bunun açılmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımız açıldı. Bir dakika. Tamam. Envanteri açıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan bakın gördüğünüz gibi burada bir tik var. Buna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi silahlar geldi. Burada mesela bu silahı seçelim. Bir dümenden bir kasma var, kusura bakmayın. Siz silahı kendiniz de yapabiliyorsunuz. Zaten yapma masası var burada. Şimdi arkadaşlar vuralım. Gördüğünüz gibi. Bu arada ben oyunu sesini kapattım. Yani o yüzden duymuyorsunuz. Yani ben de arkadaşlar oha bayağı FPS gitmiş ya. Bir dakika, ekran kayıtlı oluyor mu? Ondan da geçici oluyor yani. Şöyle sıfıra çekelim. Bayağı bir kasma var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani kısaca mod bu kadardı. Ama bakın arkama takabildim. Arkanıza takabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sesler kapalı da olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran titresi falan var. Bakın ekrana tıklamıyorum. Kendi kendine havaya kalkıyor. Yani arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bence mükemmel bir şey. Yani mod bu kadar arkadaşlar. Umarım videosu gitmiştir. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.